Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten aldığım değişik oyuncağı deniyoruz. iki dakika iki dakika paketi açayım, geliyorum ben. Pakette ufak bir ufak yırtılmalar olmuş olabilir. Allah. Açılsana biraz. Hocam, Viyana kapısını mı kilitlediniz bunu? Ha tamam. Elim girdi. Bakın delik var burada. Zınk. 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 Ya senin de. Rasengan. Oha, Rasengan deyince açıldı lan bir anda. Otobüsçük gelir misin? Niye gelmiyorsun lan? Ha tamam, geldi. <laughs> Evet. He tamam. Şimdi London yazıyor. Üstü açılıyor mu bunun? Pakette açılıyor diyordu. Yok. Ha, çekip bırakınca gidiyor bu. Bir saniye. Halıda olduğu için olmuyor. Halıdan indik. Mükemmel. <laughs> Koş oğlum. Hocam toslama ama. Evet. Bu da böyle bir videoydu. Bu otobüsün adı ne olsun? Yorumlara yazın. Bay bay.